Bugün Adana'nın vicdanının, hukukun ve halk iradesinin ayaklar altına alındığı bir düzene karşı Silivri yollarına çıkıyoruz. Tıpkı 68 kuşağında denizleri tam bağımsız Türkiye yürüyüşünü başlattıkları gibi.
Bu kent Zeydan Karalar'ın hem ailesi, hem dostu, hem yoldaşıdır. Adana'nın siyasete ve bürokrasiye emanetidir Zeydan Karalar.
Silivri'ye başlatacakları yürüyüşle ilgili destek vermek üzere toplanmış bulunuyoruz. Sevgili kardeşlerim, hepinizin yolu açık olsun, hepinizin alnından öpüyorum. İyi ki varsınız.
İlk günden bugüne kadar destek olan tüm Adanalı hemşerilerime, gençlerimize, kadınlarımıza, tüm Adanalı hemşerilerimize en içten saygılarımı sunuyorum. Gerçekten Türkiye'de bir örnek oldunuz. Adana her zaman 01 01 olduğunu da gösterdi. Bu anlamda tüm hemşerilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabede bizlere emanet ettiği bu cumhuriyet demokrasiyle, adalet ile, eşitlik ile yürür.
Adana haksızlıkların bir direniş noktasıdır. Bu kentte ve Türkiye'de Abdi Ağalar var olduğu sürece İnce Mehmetler de burada olmaya devam edecektir.
Gençlerimizi yürekten kutluyorum. Bugün Adana çok sıcak. Adana'da 50 dereceleri gösteriyor termometreler. Dedim ki bugün ne kadar sıcak, niye bu kadar sıcak? Gördüm ki Adanalıların yüreğindeki sıcaklık Adana'nın tamamına yansımış.
Adana'mızın yiğit belediye başkanları Oya Tekin ve Kadir Aydar, Adana'ya hizmet ettiği, halkın iradesini savundukları için hukuksuzca tutsak edilmiştir. Ve özellikle Zeydan Karalar, o sadece Adana'nın değil, tüm Türkiye'nin adalet ve halkçı belediyecilik mücadelesinin simgesidir.
Tutsak edilen Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar'a sahip çıkan, Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar'a sahip çıkan, Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin'e sahip çıkan, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkan gençler olarak tutsaklığının ilk gününden beri gençlik örgütümüzün adalet nöbeti tuttuğu Adana Büyükşehir Belediyesi Taş Bina önünden Adana'dan Silivri'ye tarihi geçecek bir yürüyüşü genç arkadaşlarımla, yürekli arkadaşlarımla başlatıyoruz. Hepimizin yolu açık olsun. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.